Bakın demin bir haber gösterdi bana. Somali'nin Cumhurbaşkanı'nın oğlu burada bir gariban işçiyi öldürüyor. Adamı kulağından tutup içeri atacağınıza intihar etti deniyor ailesine. Gariban çocuğuna ekmek götürecek. Götüremez hale geliyor. Sonra gerçek ortaya çıkıyor. Böyle bir hukuksuzluk, böyle bir skandalla karşı karşıyayız. Demem o ki bana diyorlar ki niye tahammülsüzsün? Bizim radikal tahammülsüzdeki şarkımız gibi. Sen niye tahammüllüsün arkadaş? Sen niye tahammüllüsün? Bir gariban kurye ölüyor. Fiili olarak cinayetten yargılanması lazım. Evladı var, çoluğu var, çocuğu var. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu diye ailesine intihar diyorlar. Ya buna tahammül edilir mi? Buna tahammül edilir mi? Yazık günah değil mi ya? Şimdi bunları dert edinme. Ya tamam da insanım kardeşim ben. Ben dert edinirim. Köpekleri Ankara'da Mansur Bey görmüyor musunuz? Ağızlarından kanlar akıyor hayvanların. Öyle mi toplanır köpekler? Zehirleyecek misiniz? Ne yapacaksınız? Dertlenmeyelim mi bundan? Az önce burada bana söyledi. Neydi o? Bir deprem bilimci. Deprem bilimci bir gösterir misin? İstanbul depremi kapıda diyor ya Şükrü Ersoy. İşte Marmara depreminin büyüğünü kuzey kolda bekliyoruz. Hep bunu konuşuyoruz ama güneyde bir deprem aktivitesi başladı. Yani yarın İstanbul yerle bir olsa bizi Ekrem mi kurtaracak, Erdoğan mı kurtaracak, Kılıçdaroğlu mu kurtaracak, Akşener mi kurtaracak? Kim kurtaracak? Bizi kimse kurtaramaz ki. Bizi bilim kurtarır. Bilim rafa kalkmış. Dert edinmeyelim mi bunu? Edinirsin. Hele bir de mesleğin buysa. Bir de şarlatanlıklar var. Onu da göster Allah aşkına. Apache bilmem ne. Yani bakın rezillik diz boyu. Seda Sayan'ın sunduğu Evleneceksen Gel programına katılan ve Apache dansıyla gündem olan Mustafa Bilginer programda kendisine verilen ev, eşya ve arabanın yalan olduğunu söyledi. Ya her şey mi yalan olur bir ülkenin? Popüler kültürü yalan, depremi yalan. Deprem doğru. Depremi çözmeye niyetli olanlar yalan. Cumhurbaşkanlığı, Somali Cumhurbaşkanı adaleti yalan. Ben size soruyorum. Neresi doğru? Neresi doğru? Ha, bütün bunlardan dile getirmekten vazgeçecek miyiz? Geçmeyeceğiz. Ama şunu unutmayın. Ben burada felsefe konuştuğumda, ben burada edebiyat konuştuğumda ki bunu tercih ederim.
Ama izlenme oranlarımız düşüyor. Peki izlenme oranlarının düşmesinin karşılığı ne? Ben size söyleyeyim. İzlenme oranlarınız düştüğü zaman az siyaset konuştuğunuzda algoritmalarınız düşüyor. Algoritmalarınız düştüğü zaman ne oluyor? O zaman yukarı çıkamıyorsunuz, sesinizi duyuramıyorsunuz. Bunlar önemli mi? Önemli. Çünkü bunlar sizin bir gelir doğurmanıza sebep oluyor. Burada para kazanan insanlar var. Yaşayan insanlar var. Yaşayan insanlar var. Yani şöyle düşünün. Televizyonlar kapanmış. Bakın Görkem de işsiz şu anda. Buradan geçiniyor. Fırat her türlü baskıya direniyor. Ali orada işte direniyor. Gencecik insanlar bu mecraları yaratmaya çalıştığınız zaman o zaman yukarıda olmanız gerekiyor. Çünkü kepaze herifler her gün spekülasyon yapıyor. Ya geçen hafta çıkarttık Ümit Özdağ, soru sorduk. İyi de izlendik ama sorularımızı sorduk. Ya arkadaş, aykırı soruları yapılmanın tam zamanı. Soru sorduğun zaman 1000 kişi üzerine biniyor. Sormadığın zaman niye sormuyorsun? Böyle bir şey olur mu ya? Can mı dayanır buna? Bugün bunları sizle paylaşmak istedim. Şöyle toparlayalım isterseniz. Bir, ben radikal tahammülsüz ekranını, bakın, radikal tahammülsüz ekranını siz varım dediğiniz müddetçe sürdüreceğime söz vermiştim. Sözümden vazgeçmem. Bu işte gün aşırı yayın falan yapılamaz. Bana akıl veren arkadaşlarımız var. O doğru değil. Ben bu işi bilen birisiyim, televizyoncu. Her gün 11'de bu ekran açılacak. Ben hastanede yatarken de Ali ile Fırat bu görevi yaptı. Dolayısıyla bir kere bunu devam ettireceğiz.